Aziz ve pek değerli izleyenler, İşin Erbabı programına hoş geldiniz efendim. Bugün yine çok heyecanlıyım. Çünkü yanımda Türk tiyatrosunun mihenk taşlarından biri var. Çocuklarım ve bizim Dudu Peri olarak kalbine kazıdığı, tabii daha büyüklerimizin de Dormen Tiyatrosu'nda, Çevre Tiyatrosu'nda, Hisseli Harikalar Kumpanyası'nda izleme fırsatı bulduğu bir isim. Nevra Serezli bugün konuğumuz. Efendim öncelikle bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek?
Bizim için arşivlik bir program. Sizin kariyerinizi konu aldığımız bir program ve şunu da belirtmek isterim. Soruların içine üniversite okuyan öğrencilerden aldığımız soruları da ekledik. Bunu da belirtmek isterim.
Ne güzel.
Şimdi ilk sorum, anneniz Ulya Şirvan ve babanız Abdülkadir Süreyya Şirvan'ın hem kariyerinizde hem de hayatınızda çok büyük etkileri olduğunu birçok programda söylediniz.
Çok.
Benim merak ettiğim aile yapınız nasıldı? Babanız nasıl biriydi? Anneniz nasıl biriydi?
Vallahi herkes annesini babasını çok sever tabii ama benim annemle babam olağanüstü insanlardı.
Hı hı.
Babam çok iyi iki üniversite eğitimi görmüş, 4-5 lisan su gibi konuşan ve yazan. Annem ticaret lisesi mezunu olmuş ama ev hanımlığı yapmış. Dünyanın en iyi insanı, bana sevgiyi, saygıyı, kin tutmamayı, doğruları söylemeyi öğretti. Babam da hep doğru tarafta olmayı, azimle çalışmayı, sevdiğim işi yapmayı o devirlerde düşünün.
Hı hı.
50'lerden bahsediyorum. Ve de özgür olmayı, vatanını, milletini sevmeyi, klasik müzik dinlemeyi, aynı zamanda hem batıya hem doğuya yönelik, yani hem kendi özümüzdeki müziğimizi, sanatçılarımızı bana öğretirdi, bahsederdi. Hem de klasik müzik ve büyük eserleri, daha küçücüktüm, Debussy bilirdim, Vivaldi bilirdim, Bach, Mozart bilirdim yani. Dede Efendi'den de örnekler verirdi. Yani iki sentezin karışımıydı çünkü Fransa'da da okumuştu, kolejde okumuştu, işte lisanları müthişti zaten. Ve çok kız çocuk yetişti, iki kardeşiz biz, iki kız kardeş.
Hı hı.
O kadar o devire göre özgür bırakıp kendi kararlarınızı kendiniz verin diyen bir babaydı ki onun öğretileri bu yaşıma kadar bende kalmıştır ve ben de çocuklarıma ve torunlarıma öğretmeye kalkmışımdır.
Hı hı.
Bir üniversitedir babam.
Peki tabii o dönem şimdiki Türkiye'ye nazaran daha baskıcı bir toplum var. Ona rağmen sizin için büyük bir avantaj. Yani evde tabiri caizse ayaklı bir kütüphane var desek.
Ayaklı, zaten kütüphanemiz yani duvarlar boyudur.
Hı hı.
Hala evimde de ondan kalma. Metin de Allah'tan çok kitap seven bir insandı. Yani neredeyse ver ver artık ver birileri okusun istiyorum. Ver ver bitmiyor yani.
<laughs> Evet. Efendim Dormen Tiyatrosu'nda Cengiz Han'ın Bisikleti oyunuyla tabiri caizse gene sahne tozu yuttunuz.
Evet.
Ve yine sizin gibi tiyatrocu, biz Z kuşağı diyeceğim, kategorize etmiyorum ama gerçek bu. Bizim gençlerin Olacak O Kadar programıyla tanıdığı, aşina olduğu usta duayen isim Metin Serezli. Sizin aşkınızı biz de örnek alıyoruz, bunu söylemek istiyorum.
Evet.
7'den 70'e herkes örnek alıyor. Annem örnek alıyordu, ondan bize geçti, biz de örnek alıyoruz.
İnşallah öyle birileriyle karşılaşıp böyle mutlu beraberlik yaşayabilirsiniz.
<laughs> İnşallah, inşallah. Metin Bey'le nasıl tanıştınız?
Nerede tanışabilirim Metin Bey'le? Tabii ki tiyatro kulisinde tanıştım.
Tiyatroda. <laughs>
İlk tanıştığımızda ben daha yeni girmiştim. Oyunun gala gecesiydi. Odama kadar gelip bütün centilmenliğiyle belki bir gül verdi, belki başka bir çiçek ama her oyuncuya veriyordu. Bana özel değil yani. İyi oyunlar diledi. Çok gençsin, başarılar diliyorum. İnşallah çok iyi olur dedi. Odadan çekti gitti. İkinci karşılaşmamız Aşk adlı bir oyun kastı yapılıyordu. Birçok, ben daha çok yeniydim.
Evet.
Birçok oyuncuyla konuşuluyordu. İşte bazen öyle kader vardır ya, size gelir o. Birçok kişi, oyuncu rolü oynayamadı ya da kabul edemedi ya da bir şey oldu. Çok genç olmama rağmen 40'larda olan bir kadını Nevra nasılsa yapar diye bana verdiler ve benim ilk büyük başrolüm, yani başrol zaten büyük olur ama önemi olarak da başroldü.
Ha, size oynadı.
Erol Keskin ve Metin Serezli ile atladım bu yola.
İlk oyun aşk oyununda o zaman.
Hayır, ilk oyun Cengiz Han'ın Bisikleti.
Hayır hayır, Metin Bey'le oynadığınız ilk oyun aşk.
Metin Bey'le evet, Aşk Üç Şeyle bir Amerikan oyunu Murray Sheskin'ın Şirin Devrim sahneye koydu.
Evet.
O da çok önemli yani tiyatro duayenleri arasında Şirin Devrim'in yeri belki siz bilemezsiniz. Benden de yaşlıydı çünkü. Bilinir. O da kolej mezunu, Robert Kolej mezunudur. O sahneye koydu. Ankara'da çok büyük sükse yaptı. Ama İstanbul'a dönünce İstanbul seyircisi pek algılayamadı oyunu. Çünkü o devre göre modern anlayışta bir oyundu.
Böyle üçlü ilişki, karı koca sevgili ama o ona kızıyor, o onu işte Brooklyn Köprüsü'nden atmaya çalışıyor. Biraz psikolojik dramlar falan var. Biraz ağır ama Ankara'da kıyamet koptu. Tabii Ankara seyircisi, Ankara sanata alışmış bir seyirci. Daha böyle atak oyunları da kabul edebilecek bir seyirciydi. Onlar kabul etti. İstanbul'un Beyoğlu Dormen seyircisi biraz yabancılaştı bu oyuna. O yüzden çok uzun oynayamadık İstanbul'da. Turnelerde çok başarı göstermiştik.
Ama Ankara'da daha şeydi.
Ankara'da çok.
Peki sizin, ben biliyorum da izleyicilerimiz de bilsin, isteme şeyi var Metin Bey sizi isterken.
Evet.
Bir de özellikle düğününüz Dormen Tiyatrosu'nda.
Evet.
Onu da anlatırsanız.
Yani artık çok anlattım ama hadi siz yeni bir kanal, yeni bir oluşum.
Evet. <laughs>
Hadi oraya da anlatayım. Metin'le babam aslında aynı kafada insanlar çıktılar. Çünkü babam kılığa, kıyafete, para, pula, arabaya, ay böyle şeylere hiç önem vermeyen, yeni yetişen ve güzel bir genç kız olarak babamdan elbise, kıyafet, pabuç istediğim zaman bir kuruş vermeyen ama o alacaklarımın 3 misli bir İngilizce kitap istediğim zaman anında parayı çıkarıp veren bir babaydı.
Sev. Direkt.
Öyle alıştırdı bizi. Çünkü yani genç kızız tabii, herkes partilere gitmek istiyor falan. Ne düşünürsün? Çok beğenileyim. İşte bana sinemaya gitme teklifi gelsin, dansa git. Babam hep bana derdi ki senin şuranı ve şuranı beğenmeyen senin kılına, çuluna, çırpıtaysa onunla zaten görüşme.
Aynen.
Öyle bir özgüven yarattı ki ben de hala öyleyimdir. Yani şu giydiğim, şunun markası, bu saat, bu küpe hiç önemli değil.
Hiç önemli.
Ben bir yere girdiğim zaman şahsiyetimle, konuşmamla, tavrımla, kibarlığımla eğer bir etki yaratabiliyorsam o benim işte. Yani giydiğim marka değil. Bunu o kadar aşıladı ki bize. Şu anda da mesela bazı şeylere paraya kıymam ama yeni çıkmış bir kitaba, bir kasete, eskiden long play'ler vardı.
Biliyorum.
Uzun çalar mı deniyordu? Mesela onlara hiç düşünmeden parayı vermişimdir. Yani o bilinç.
Evet.
Aynı şekilde oğullarıma da bunu Allah'tan aşıladım. Biz hep aynı kafada bir aileyiz yani. Allah'tan gelinlerim de torunlarım da aynı kafada.
Evet. Peki Metin Bey de babanız aynı kafada.
Ha, Metin de ya biz tiyatrocuyuz, ben gümüş yaptırıp gümüşün içine kilolarca çikolata alamam dedi.
Evet.
Metin bir gofret al bir de gül al gel dedim. Sahi mi ya dedi. Ne olacak dedim. O devirde de en lüks şey gofret.
Aa.
Tabii canım, öyle şimdiki gibi çok, çok çeşit çikolatalar, işte belki de kiloyla satılanların dükkanı bile pek yok.
Hı.
Pastanelerde belki var. 67'lerden 66'lardan bahsediyorum yani.
Evet tabii. Yokluk var Türkiye'de.
Siz o devirleri hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı gibi kabul edersiniz. Bir gofret tek bir gülle geldi.
Babam önce bir anlayamadı, sonra kızınızı istemeye geldim Süreyya Bey deyince, ah ya tam benim kafamda bir damat dedi. Bu lafı çok iyi hatırlıyorum. Benim kafamda bir damat.
Ve orada aslında artık
Tabii canım, yani gümüşle gelen çikolatayla kız alacaksan yani o kıstas o kıstas değil.
ya dediğiniz gibi aslında babanızın da size aşıladığı gibi önemli olan burası ve burası.
Tabii.
O yüzden gofret getirmiş, çikolata getirmiş pek de önemi yok. Dormen Tiyatrosu'nun ardından 8 yıl bir çevre tiyatrosu var. Şunu da belirtmek istiyorum.
Evet.
Ben doğma büyüme Koca Mustafa Paşalıyım ve çevre tiyatrosundan geldim.
Ay ne güzel.
Orada oturuyorum. Orayı da çok iyi biliyorum. Tabii o zamanları bilmem nasıldı.
O zamanları şimdi ben gitsem tanımam.
Onu babam bilir. Daha... <laughs> Evet yani oraları iyi biliyorum.
Ama o zamanlar çok böyle bilinmeyen bir yerde, hatta Altan Erbulak gazetede karikatür çiziyordu. Milliyet'teydi zannediyorum. Çevre Tiyatrosu'nun krokisini, o zaman konum yollamak yok ki oğlum. Krokisini çizmişti köşesine ki biz burada çevre tiyatrosu yapıyoruz işte Aksaray'dan girince şu yola gidin, oradan şu Hacı Mustafa'ya sapın, şu sokakta çevre tiyatrosu diye. Ama 7 sene full oynadık. İskemleli oynadık. Sonra o meşhur çatışmalar, silah atışları falan artık yanımızda dibimizde oyunda silahlar patlayınca biraz soğuduk ve kapatmak zorunda kalmıştık.
Evet.
Ama 7 sene her akşam pazartesi hariç biz orada oyun oynadık.
Evet. Ve şunu da ben önermek istiyorum. Çevre tiyatrosu tabii dışı biraz daha modernize ama çevre tiyatrosuna girerken solda bir antikacı karşılıyor sizi. Karşıda böyle tabii ahşaptan böyle bir gişe karşılıyor. Ben orada tiyatro izleme fırsatı da buldum. Cimri'yi izlemiştim. Çok güzel bir yer, çok güzel bir atmosfer ve benim yaşıtımın da gitmesi gerekiyor. Ben orada oturuyorum diye söylemiyorum <laughs> ama çok güzel bir yer.
Yok, çok tiyatrolar sonra oynadı. Çevre tiyatrosu çok önemlidir yani.
Evet, evet,
Ve o tip tiyatrolar, bakın o devirde yalnız Kenterler, Şişli, Nişantaş, işte şeyde Beyoğlu'ndaydı tiyatrolar.
evet.
Ama Altan'la Metin, ya biz niye insanların ayaklarına gitmeyelim? İlla onlar kalkıp Beyoğlu'na mı gelmek zorundalar? Orası da korkunç, Fatih, Aksaray, işte o kadar kalabalık bir yer ki.
Tabii, tabii.
Hasan Zengin salonu yapan canım müteahhitimiz o devirde tiyatroya inandı ve tiyatro salonu yaptı.
Hı hı.
Ve şimdiki tiyatro yapmayan müteahhitler ya da yapıp yanlış yapan müteahhitler lütfen ders alsın. Hasan abi temeli atarken Metin'le Altan'ı çağırıp bir tiyatronun arkasında neler gerekir, ne yapmamız lazım diye onlara danıştı.
Şuradan söylemek istiyorum. Anadolu'nun her yerinde oynuyorum. İsim tabii ki vermeyeceğim, bölgede vermeyeceğim ama birçok yerde kuliste tuvaletin olmadığı yerlerde biz oyun oynuyoruz. Düşün, o salonu yapan oyuncu sıkıştığı zaman nereye gideceği düşünememiş yani, olacak iş değil. Ama bunu bir oyuncuya sorsanız bir soyunma odası ve bir tuvalet gerekir kuliste diye düşünürsünüz.
Kesinlikle. Hı hı.
Kulis yapıyor hala büyük şehirlerde. Ayna koymuyor.
Evet.
Hani ışıktan falan vazgeçtim.
Aynası bile yok.
Aynası yok.
Ahmet Çevik vardı. Olacak O Kadar'da da oynadı. Sinan Bengier'le de tiyatroya çıkıyorlar.
Tabii tabii.
O da Instagram hesabından paylaştı. Giyinme salonundan çıkıyorlar buz gibi. Kalorifer koymamışlar. Halbuki düşünmüyor ki buradan girecek.
Ya o soğuklara, sıcaklara, air condition olmayan, sıcak olmayanlara alıştık ama benim en büyük tikim tuvaletin arkada olmaması ve çok önemli büyük bir şehrin, çok önemli bir tiyatro salonunda, tövbe yarabbim, seyircinin girdiği tuvalete girmek zorunda kaldık.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Üçüncü zil çalsın, insanlar içeri girsin ki bizi böyle koridorda tiyatro kostümleriyle tuvalete gidersen görmesin diye tutup bekleyip öyle kullandığımız yerler, küçük yerlerden de bahsetmiyorum yani.
Büyük şehirlerden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Maalesef böyle şeyler de oluyor.
Yok maalesef değil. Bu bir hata.
Evet.
Belediyelerde bir tiyatro yaptırıyorsa veya herhangi bir müteahhit, abi bir tane tiyatrocuyla konuş.
Kesinlikle. Aynen öyle.
De ki ne gereklidir kulise?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani lüksünü, işte ufak kiçinetini, bunlar yerler içerler mi şudur, onlardan da vazgeçtim.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Asıl ihtiyaç yani.
Yani kısaca yapmak için yapmamalı, ya profesyonele danışıp da kulisleri inşa etmeli, sahneyi seyretmeli.
Tabii canım. Hani sıcak duş istiyorum, jacuzzi istiyorum değil.
Evet.
Öyle de sanmasın seyirci.
Aynen öyle. Temel ihtiyaçlar yok.
Yani olsa da fena olmaz ama.
<laughs> Temel ihtiyaçlar yok. Şimdi Hisseli Harikalar Kumpanyası oluyor ondan sonra. Şimdi tabii usta oyuncularla hepsinden, Cengiz Han'ın Bisikleti'nden bu yana hepsinde usta oyuncularla oynadınız. Ama Hisseli Harikalar Kumpanyası genç kuşağın da tanıdığı usta isimler olduğu için bizim için önem arz ediyor. Orada gene soracağım ama böyle yaşadığınız bir anekdot, tatlı bir anekdot, tatlı bir hikaye.
Valla çok anekdot var çünkü çok uzun oynadık ama en güzelleri işte Adile Naşit'le kuliste olabilmek, Ayşen Gruda ile İlyas Salman'la kuliste olabilmek, Asuman Arslan, Belkıs Dilligil, Ayten Erman, onlar rahmetli oldular hepsi, çoğu.
Evet. Evet. Mekanı cennet olsun.
Mehmet Ali Erbil, Erol Evgin, yani zaten onlarla bir arada olabilmek başlı başına bir anı. Ama böyle tek bir tane olay size şu anda belki düşünsem bulurum ama öyle pat diye çok önemli bir olay oldu diye bir şey söyleyemem ama bir gün Mehmet Ali Erbil'in canlı söylüyorduk biz şarkıları.
Kesinlikle. Hı hı.
Şimdi şarkıcılar bile gidip dünyanın parasını alıp playback okuyorlar. Biz birebir canlı söylüyorduk müzikali. Tabii Erol Evgin gibi bir insan varken herhalde playback okuyacak değil.
Sanatçı var tabii.
Bizim de sesimiz fena değildi. Mehmet Ali'de canlı bir şarkısı var. Bir gün geldi Ankara'da ses hiç yok.
Eyvah.
Ama hiç yok.
Eyvah. Nasıl söyleyecek?
Söyleyemedi. Önden mikrofonla oynadı. Perde arkasında Erol Evgin Mehmet Ali'nin sesini taklit edip şarkı söyledi.
Dublaj yaptı yani kısaca.
Şarkıya dublaj yaptı. Yemin ediyorum size. Onun tonlamasıyla, onun sesiyle Mehlika Cafer diye bir şarkısı vardı. Geliyor, geliyor Mehlika Cafer.
Geliyor. Melike Cafer.
Onu Erol Evgin seslendirdi. Seyirci anlamadı. Bir şarkısı daha vardı. Onu da böyle 2 gün falan hiç sesi çıkmadı Mehmet Ali'nin. Yani yoksa söyler o.
Evet, tabii tabii. Bir.
Ama yani sıfır. Belki de konuşmayı bile kesmişizdir bazı yerlere.
Aa, o kadar şey vardı.
Bir tek hani öyle enteresan anı şimdi şu anda aklıma o geldi.
Şey tabii orada da dublaj yaparken orada hareketlerle Mehmet Ali Erbil aslında canlandırdı.
Önde hareket mikrofon tutuyor, arkadan o söylüyor. Tabii Arı Sineması'nda oynuyorduk. Çok büyük bir salon. Hani çok fazla da yani seyirciye gidin diyemezsiniz ki.
Aynen öyle kesinlikle.
Biz her şartta oynamaya çalışıyoruz.
Evet. Profesyonellik de bunu gerektiriyor aslında.
Mecburen.
Aynen öyle. Şimdi biraz daha güncel bir soru soracağım. Televizyon izliyor musunuz?
Çok.
Şimdi televizyonda diziler, filmler var.
Çok izliyorum.
Oyuncuları nasıl buluyorsunuz öncelikle?
Şimdi doğruya doğru. Çok beğenerek izlediğim, vay ya bu sahnede ne güzel oynadın diyen gençler var. Tabii ki çok isim vermek istemem.
Hı hı.
Ya bunu da böyle aslında komedide daha başarısız buluyorum. Ama normal dizilerde işte gözyaşı damlalarıyla falan filan da böyle dramatik sahneleri de geçerli not haline getirebiliyorlar.
Evet.
Ama kötü değil. Hakikaten kötü değil. Büyük duayenlerin oynadıkları çok hayran olduğum sahnelerde oluyor. Ben senaryoda biraz kısıtlama ve aynı birbirinin aynı. Hani bir trük tutuyor, onu hepsine devam ettirelim gibi bir olay var.
Evet.
Pek fazla yaratıcılık olmuyor dersem senaristlere ve yapımcılara haksızlık etmiş olurum ama belki de onlara öyle bir talep geliyor. Şimdi uzaktan konuşmak, ahkam kesmek çok zor.
Hı hı. Tabii tabii.
Bana gelen senaryolarda şimdi tiyatrom olduğu için çok kabul edemiyorum ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ne paraya bakarım, ne karşımda kim oynayacağı önce bakarım. Rejisöre ve yapımcıya biraz bakarım ama en çok da senaryo ve hikaye ne anlatıyor, bir şeyler verebiliyor mu, kurgusu iyi mi, ilk onu konuşurum.
Senaryoya bakarsın. Hı hı.
En son parayı konuşurum.
Evet.
Hele rolü sevdimse neredeyse konuşmam. Bu da benim maalesef kötü bir huyum.
Direkt.
Zaten gözümden anlıyor yapımcı <laughs> rolü beğenip beğenmediğimi.
Direkt belli ediyorsunuz.
O zaman da hemen bütçemiz çok kısıtlı diyorlar. <laughs> O lafa da bayılıyorum.
Peki mesela bunu hep usta oyunculara sorarlar.
En beğendiğiniz bu genç yeteneklerden bir hanımefendi, bir de beyefendi söyleseniz.
Ya çok basit olarak Kıvanç'ı söylerim.
Kıvanç.
Zaten herkes onu söylüyor. Fakat gerçekten doğru.
Güzel.
Gerçekten doğru. Yani onun yanında kötü mü oynuyor diğer gençler? Hayır.
Hayır.
İşte Aras Bulut İynemli'yi beğeniyorum.
İynemli var.
Tolga Sarıtaş, Alperen Durmaz, o tip genç oyunculardan. Şimdi Mert Ramazan Demir'i mesela çok favori diye şimdi gayet güzel oynuyor, komedisini çıkarıyor, güldürüyor, hoş duruyor.
Hı hı.
Yani niye beğenmeyeyim?
Hı hı. Peki hanımefendilerden mesela?
Afra'yı da beğeniyorum.
Savaş.
Serenay'ı beğeniyorum rolüne denk düştüğü zaman.
Serhan evet. Hı hı.
Ya hepsini çok çok başarılı oyuncuların çoğu. Diziler zaten güzel giderse, beğenilirse içindeki oyuncu da kendini ben gideyim de aman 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 Birce Akalay'ı çok beğeniyorum.
Birce Akalay, evet.
Yani daha sorarsan küt diye aklıma gelir. Gayet güzel oynuyorlar ya.
Evet, yani genelini aslında beğeniyorsunuz. Sadece senaryolarda ve bazı oyuncular tabii.
Tabii bazıları mesela daha abartık oynuyor ya da 3 dizi öncesinde oynadığı aynı tiplemeyi devam ettiriyor.
Hı hı.
Mesela jön olmamasına rağmen Mustafa Üstündağ'la Necip Memili'yi de çok beğeniyorum.
Hı hı.
Müthiş iyi karakter oyuncuları olarak değerleniyorlar.
Değerlendiriyorsunuz.
Çok çok beğeniyorum.
Evet. Şimdi son soru. YouTube olduğu için belli bir zaman dilimine sığdırmak zorunda kalıyoruz maalesef. Televizyon programı olsa ben saatlerce yapardım da siz de provaya gideceksiniz. Sizi de fazla tutmak istemiyorum açıkçası. Son sorum. Gençler şimdi 30 yıl sonra, 40 yıl sonra Nevra Serezli deyince sizi nasıl tanımlamalarını istersiniz?
Vallahi Dudu Peri diye tanımalarını pek istemem açıkçası. Tabii onu muhakkak söyleyecekler ama iyi bir tiyatrocuydu, iyi bir sanatçıydı.
Evet.
Hiçbir zaman hayatında hiçbir şeye ödün vermedi. Aynı yol üstünde gayet istikrarlı bir şekilde devam etti. 50 sene, 60 sene diyelim inşallah olur. Bunları demesini isterim. Bir de eğer içlerinde tiyatroyla ilgili birileri var da benim birkaç oyunumu da Çılgın Sonbahar, 6 haftada 6 dans dersi, işte Hisseli Harikalar gibi birkaç tiyatro oyunumu, birkaç filmimi, tabii ki çoğu Kemal Sunal'ı söyleyecektir.
Ne kadar? Aşk. Hı hı.
Kemal Sunal'lı, bir de Levent Kırcalı filmimiz ne olacak şimdi?
Evet.
Onlar devamlı önüme çıkan şeyler. Ama bu dünyada da böyle, Devekuşu Kabare, yani onlar normal, dünyada da bu böyle.
Devekuşu Kabare. Evet. Hı hı.
Yani bir tane işte Görevimiz Tehlikede rol aldınsa veyahut da işte Die Hard'da ya da Star Wars'da aldır, Star Wars çıkar karşına hep yani.
Star Wars gibi. Ha, evet. Yüzüklerin Efendisi falan desek. Yüzüklerin Efendisi.
Ha, tabii.
Devekuşu Kabare dedik de şimdi son soru dedim de onu da bağlamak istiyorum. Devekuşu Kabare'de de Metin Akpınar, Zeki Alasya gibi usta isimlerle oynadınız. Devekuşu Kabare'ye nasıl girdiniz ve nasıl bitti o?
Vallahi tamamıyla Metin Akpınar'dan bir teklif geldi. Ben yeni, çünkü 86 yılıdır. Ben 80, 81, 82 işte Hisseli Harikaları oynamıştım.
Hı hı.
Herhalde orada da benim gördüler, beğendiler, tarzımı anladılar. Bizimle birlikte çalışır mısın dediler. Atladım tabii hemen. Yapabilir miyim diye çok düşündüm.
Düşündünüz.
Benim eşim Metin, ya Nevra tabii ki dedi, Metin'le Zeki'nin yanında zaten yapabilmen diye bir şey olmaz. Hemen adapte oldum. Biraz onları seyrederek. Çünkü orada ritim farklı kabarede. Çabuk değişimler, tiplemeler.
Hı hı.
Tipleme yapacaksın ama absürt bir tipleme değil. İnandırıcı bir tipleme içine girip o komediyi, kabarenin çizgisi farklı.
Hı hı. Danslar.
Tabii komedinin, bulvar komedisinin farklı, farsın farklı.
Hı hı.
Hep farklı farklı, çok küçük farklılıklar var ama seyirci o koltuğuna oturduğun zaman şuur altından onu anlarsın, o farklılığı. Onu da hemen Metin'le Zeki'den kaptım zaten.
Hı hı.
Gözlemim çok kuvvetlidir benim. Ders gibi yani.
Yani hepsinden ayrı ayrı bir bilgi aldınız.
Tabii.
Peki nasıl bitti o efsane? Yani Devekuşu Kabare.
Kabare bir kere salondan dolayı bitti. Çünkü biz Konak Sineması'nda önce Şan Tiyatrosu'ndan sonra Konak Sineması, onun meşhur o devrin müteahhit firması satışa çıkardı ve bizi çıkardı. Sonra bir müddet sinemada oynadık, Fitaş sinemalarında. Orada da bir aksilikler olunca o kadar büyük oynayacak tiyatro salonu yoktu.
Evet. Bulamadım
Otomatik olarak Metin Akpınar bunu biz hani 200-300 kişilik yerde oynayamayız deyince maalesef kaldı.
dedi ve maalesef bitti. Evet.
Yani en yüksek noktada bitirildi.
Bitirdiniz, final verdiniz. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yo, çok güzel, gençlere, Z kuşağına selamlar olsun. Z kuşağından bir tek isteğim var: tiyatroya gelin, tiyatro seyredin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ne kadar şu elinizdeki elektronik cihazlarla ilgilenseniz de canlı, birebir, karşılıklı nefes aldığın bir yerde bir tiyatro salonunda bir oyun seyretmek insana başka bir haz verir. Sadece kendi tiyatromuz için demiyorum. İstanbul'daki alternatif tiyatrolar, şehir devlet tiyatroları ve özel tiyatroları da gelin, seyredin. İnanın ki ufkunuz çok açılacak ve dünyaya başka türlü bakmaya başlayacaksınız. Gülebilirsiniz de, duygulanabilirsiniz de. İnanın ki o tiyatrodan mutlu çıkarsınız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun hepinizin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Değerli izleyenler, diğer programlarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, esen kalın.